Vallahi tebrik etmek lazım ya. Yani ne diyeyim? Bizi gururlandırdınız. Hem izleyiciler olarak.
Abi bize böyle bir şey yaşattığın için öncelikle sana da çok teşekkür ediyoruz harbiden.
Estağfurullah aynı şekilde.
Bize bu güzel anları yaşattığın için.
Eline sağlık abi her şey için.
Bu da büyük bir sorumluluk.
Bu sadece maç değil bu arada.
Bunu da kabul etmek, bu takımı toplamak, buradaki insanları toplamak da çok büyük bir sorumluluk.
Bunun öncesi var. Evet.
Hani
İşte diyorum ya, ekipteki bütün emeği geçenler. Yani orada dediğim gibi çok fazla yoğunluk var. Çok fazla iş var. Çok kısa bir zamanda bu takımı oluşturmak durumunda kaldık. Herkesin emeği var. O yüzden sadece üstlenemem bunu. Ben sadece vesile olmuş oluyorum. İçine girmiş biri oluyorum. O imkanı değerlendirmeye çalışıyorum. Normalde çok girmek istediğim şeyler değildi bunlar ama iyi ki de yapmışız. İyi ki de işin içine girmişiz. Çok da keyif aldık. Siz de keyif aldıysanız chat böyle bir şeyden ne mutlu bize. Bu kadar emeğin karşılığı o oluyor. Ne diyeyim baba, başka söylenecek bir şey yok.
bize destek olan herkese de sonsuz teşekkürler.
Aynen öyle.
İyi ki varsınız.
Bir kere şunu da size söylemem lazım. İçimde kalmasın. Koskoca organizasyonda binlerce izlenmeye sahip olan bir sürü influencer'ın, bir sürü yayıncının, bir sürü milyon takipli futbolcuların içinde bulunduğu organizasyonda her yeri limona boyamanız, herkese bizi konuşturmanız ve bunu belli bir düzeyde bokunu çıkarmadan, terbiyesizlik yapmadan, desteğinizi her yerden yazarak yansıttığınız için ve bunu bütün o globaldeki organizasyonu işlediğiniz için sizinle de ayrı gurur duyuyorum. Gurur duyuyoruz.
Bizi de çok gururlandırıyorsunuz. Çok
Teşekkür ediyoruz o yüzden de.
Zaten elinize sağlık hepinizin.
teşekkür ederiz.
Orada kendimizi şey hissetmedik yani bu kadar ünlü adamın arasında, bu kadar büyük çaplı bir organizasyonun arasında Pike'nin ağzında bile hep Limon FC vardı. O yüzden bence siz de bir alkışı hak ettiniz. İyi ki varsınız, ne diyeyim.
Bize de bir kalp alalım chat. Kendimize kalp atın.
Hadi kendinize kalp.
Yine bilirdim.
Biz yayından sonra alırız.
Oh ya!
Haftaya sakın day.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Aniden kalkıp.
Sanki geçmişiz gibi bir gün sonra yine 11'de burada yayın açalım bu formalarla ve böyle duralım ya.
Ben bu formayı direkt çerçeveleteceğim bu arada.
Ben de.
Direkt. Direkt çerçeveye koyduğum gibi arkasına da 06 Mert yazdıracağım.
Özel anladım.
06 Mert.
Yani gerçekten.
Kalıbıyla.
Kingo Mango.
Kingo Mango.
Evet ben şimdi Can'a da söyleyeceğim. Oradan bir top rica etsin.
Çok güzel olur.
Bir tane top getirsin.
Taco Mako.
Ben böyle bir şey yapmak istiyorum ben de yani. Forması, altta topu, işte
Top olsa çok güzel olur lan.
Bak bu maçın topu.
don, atlet ne varsa.
Yalandan bir şey diyeceğim. Bu maçın topunu buluruz, alırız aynısından.
Hatta altına da şey, maçta oyunculardan daha az yuvarlandı. <laughs>
<laughs> Altına da yine şey, bütün takımın isimleri, chat, biz. Güzeldi ya. Güzel bir serüvendi valla. Ne diyelim. Şimdi biz kendi aramızda kalıp biraz <laughs> bir baş başa konuşmamız lazım yine.
Bizim evet bir baş başa bir konuşmamız lazım şu dörtlü.
Bir Meksika aramamız lazım. Bazı arkadaşlar chatte burada arayın falan diyor arkadaşlar. Öyle saçmalamayın.
Saçmalamayın.
Orada benim şu an bütün içtenliğimle, bütün böyle güzel güzel konuşabilmem lazım.
Güzel güzel.
Ne demiş biri?
Ne oldu lan?
Ha. RR yayınında mı açalım? Neyi açıyoruz oğlum?
Ne ya?
Sürekli kendini yere attılar. Hakem sürekli onları tuttu. Aynısı bize olduğunda hakem umursamadı. Uzatmayı bile vermediler. İşte bunları konuşacağız zaten.
Ha, genel olarak da bu arada oyun çok yerde geçti.
Çok yerde geçti yani.
Her iki takım için de ama tabii ki bence de tekrar izlenmesi gereken çok yer var.
Çok çok soğutuldu yani. Ben merak ediyorum. Çünkü burada heyecanla yayındayken çok böyle bazen detayları takip edemiyorum. Odaklanamıyorum ama bir daha bunu bir izlememiz lazım. Şimdi bizim üstümüze düşen o tarafı bir arayıp bir konuşmak. Bir onlara da teşekkür etmek. Buradan ettik zaten, illaki izlerler bizde ya da izliyorlardır. Ama moralleri bozuktur şu an diye düşünüyorum. Böyle. Arkadaşlar öpüyoruz sizi. İyi ki varsınız tekrardan. İyi geceler. Herhalde bir 3-5 gün bir kafa reseti atarız. Ondan sonra bakarız ne yapacağımızı, haberleşiriz.
Hayır. Hayır.
Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir anı daha bitti arkadaşlar. Son kez açalım abi. Son kez açalım abi. Hayır. Ama
Hayır hayır, onlar bunu hak etti. Öyle bir düşürme yok. Öyle bir düşürme yok. Coşku aynı. Çeyrek final baba. Unutmayın bunu. Yayın mı gitti amına koyayım?
yayın duruyordur ya. Chat gitti herhalde. Birden kilitlendiler mi?
Aa öyle yok. Hadi öyle yok. Vay. Aa dur bekle bekle bekle. Yok öyle. Toplan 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 toplan. Bayrak nerede?
Burada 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 al al al.
Çabuk çabuk çabuk. Diğer bayrak lan.
Kaç!
Düştükçe kalkarız lan. Ha işte böyle. Tebrik ediyoruz. Hepinizi öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın. Of ya.
<laughs> Of ya.
Of ya.